Yarım saatten beri o tırın peşinden gidiyoruz Adem ya.
Ya.
Bir ıh de oğlum ya.
Ih mı? Al sana ıh.
Vay. Güzel.
Hacı sen git de ben gideyim ya. Ayıpsın ya.
Kardeşim ben nereden bileyim sen?
Aga o ayna olayı neydi lan öyle?
Allah Allah. Ayna olayı bitiren ayna zaten hacı. Araba büyük. Bir tır kadar var.
Hasan.
Al kardeşim bak bunu hak ettin al. Al. Al tosunum benim.
Evet, şoför beyimiz Adem Köksal. Saygılar. Yani herkesin harcı değil oradan geçmek. O ayna olayı da farklı bir hava verdi. Ama soldaki aynayı da açabilirsin. <laughs>
Yok. Yüzü de kapalı.
Nasıl kapalı?
Tek tek de mi açıp kapatabiliyorsun?
Tabii. Hatta ritim halinde de açıp kapatabiliyorum yani. Müziğe ritimle tutuyorlar aynaları.
Müzik eşliğinde. Hadi bakalım.
Tabii canım.
Hadi aç müziği. Hadi selam ver. Hey, Adem. <laughs> Selam veriyor şimdi.
Yeah.
Evet, bu arada nereye gidiyoruz Adem?
Fatime ile Engin'in düğününe.
Kim bunlar?
Arkadaşa sor.
Emey.
Ne?
Fatime ile Engin kim?
Fatime ile Engin çok değerli üniversiteden iki arkadaşımız. Örnek teşkil edecek bir birliktelikleri vardı.
Alıştım değil misin? Sen de
Şimdi dünya evine girecekler bugün. Onların sevincini paylaşmaya gidiyoruz. Bakalım.
Aa, iyi.
Eline vereceğim ağzını
Tabii
Süper.
satıyor.
darısı bekarlarımızın başına olsun.
İyi oluyor bu be.
Önce senin başına, sonra Adem'in, sonra Hasan'ın. Tabii sonra da benim başıma olsun.
Yani bu arada mesajı aldınız.
Anlat lazım. Asıl anlat.
Hepimiz bekarız.
Muy muy muy.
Evli efendim.
Arkadaşa vereceğim şimdi. Eline veriyorum. <laughs> Ona alıştı ağzını uzatıyor. <laughs>
<laughs>
Ne bileyim hacı.
Hasan.
Allah yakışır sana.
Şoförüme iyi bak. O beni daha çok yerlere götürecek.
Siz nasıl emrediyorsunuz efendim?
Güzel.
Ya işte böyle ama bak arkadaşlar, kaliteli şoför dediğim böyle işte. Adam üniversite bitirmiş, 3 lisan biliyor. Pilot ehliyet ne yapıyor? Pilot ehliyetli mi? Pilot olacak bu arkadaş yakında inşallah.
Maksat niye de öyle değil mi?
Değil mi Emel?
Evet öyle. İnşallah Allah herkesin dileklerini versin.
Kapatmadan önce bir şey demek ister misin Adem Bey?
Olur da bir gün <laughs> uçakla uçarsan
Ahay ahay ahay.
Ahay ahay.
Ben bu şeyi hatırlıyorum. <clears throat> 19 Mayıs. Ay ne 19 Mayıs?
korkarım deyip de bir gün kaçarsan.
Çanakkale var.
Of. Of of of.
Oo vallahi Allah. Of.
Olur da bir gün uçakla uçarsan.
Deli bunlar deli.
Oh. Ha
Ya oğlum
Bir saniye arkadaşım, bir saniye.
müşteri alıyor. Bu da.
Sonra her zaman, her zaman olmuyor.
One minute, one minute.
One minute, one.
One minute.
Ya ahi, keyfek.
Yok. <laughs> Bu, ahi dediğine göre bunun Arap galericisi var. Tamam, yok yok bu şey. Ali bunun Kfz mekanikası.
Was?
Nasıl?
Oo, şükran habibi, şükran, şükran.
Hasan bu arada sen de bak. Seni de görsünler.
Ente keyfek, ente keyfek.
Evet arkadaşım, tanıtır mısın kendini kısaca?
Elhamdülillah, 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 elhamdülillah.
Çünkü az önce Emel dedi ki üçünüz de bekarmışsınız.
Cuma Pel Hasan.
Nein, ich bin gerade unterwegs nach Hannover.
Ich bin 20, 28 Jahre alt.
Ich bin auf eine Hochzeit, zu einer Hochzeit eingeladen.
Und Memleket Kırşehir, Çiçekdağ.
Ja, Bruder, muss auch sein, muss auch sein. Nicht immer arbeiten, arbeiten, immer arbeiten.
Şu an arkadaşlarla buluşup
Immer arbeiten, was ist das?
Hannover'e gidiyoruz. Düğüne davetliyiz. Efendime söyleyeyim.
Ja.
Başka ne diyeyim? Bu kadar. Benlik bu kadar.
Darısı benim başıma olsun da.
Darısı Muhi senin başına.
Ya herkes niye bana diyor ya, ben bekar mıyım?
Ja.
Ya bekar değil misin?
Ne bekar ya, bakma sen.
Wie viel?
O zaman darısını Adem'in başına. Ondan sonra sıra inşallah bize gelir.
170.000 gelaufen, welches Baujahr?
Ondan sonra da Emel'e yani. Az önce ortaya bir şey attı ama arkadaşımız kendisine daha.
Ama işte Adem
Hayırlısı tabii.
de arabalardan artık
Yalnızlık Allah'a mahsustur. Hepimiz inşallah bir gün güzel güzel yuvalar kurarız.
Ja.
İnşallah.
1,6.
Evet, Adem de gene iş peşinde. 1,6 bilmem ne. Ondan sonra.
ya o arabaların
Okay, welche Farbe? Wie lange hat der Wagen TÜV?
Tabii bizim Muharrem'in müzikleri hiç bitmez.
Efendim?
Muharrem olmasa kim neşelendirecek?
Ach so, hat kein TÜV. Ja.
<laughs>
Ya Adem var ya.
Kannst du 1000 geben?
Kannst du 1000 geben diyor ya, şuna bak.
1500 Euro, allerletzter Preis. Kannst du knicken, Mann. Was ist das? Komm mal, Benz oder was? Nein, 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 nein.
Ne diyor bu Hasan?
Ah, nee. Verkaufspreis 1718.
şimdi
Das ist ein 98er, Bruder.
bakın kardeşim.
Evet.
170.000 gelaufen. Da verdienen wir kein
Arkadaşlar.
Evet.
Brot. Ja.
Adem ne yapıyor biliyor musunuz arkadaşlar?
Ja, ich würde, wenn der, und der Wagen hat keinen TÜV. Ja, ist 2 Monate ist so gut wie kein TÜV.
Diyor ki tüf yok diyor. Ne fark eder? Adem'in adamı yok mu?
Ja.
Tüf alacak adamı.
Ja.
O problem ne yani, değil mi?
Ich würde an deiner Stelle Finger weglassen.
Ya bahane bahane bahane. Nasıl? O bahane arıyor.
Das lohnt sich nicht. Du machst die Arbeit umsonst.
Anlayacak ya arabayı. Evet. Tüpü bahane ediyor.
Ja. Es sei denn, der hätte irgendwie 120, 110.000 drunter, hättest du 2000 Euro verlangt.
Evet arkadaşlar, Adem'i dinleyin ve ticaret nasıl yapıldığını öğrenin. Ama ticarette esas bir konu vardır.
Aber so 117.000 lohnt sich nicht.
O da dürüstlük. Dürüst olacaksın.
Auch wie ich sauber der ist, das
Yalan söylemeyeceksin.
İnsanlığı
Ama
spielt Lass weg.
öldürmeyeceksin.
aynen öyle. Ama bu ayaklarla iş yaptığın zaman kolay değil.
Lass weg, lass weg. Ach, 117.
Adam diyor ki ahi diyor, vallahi ahi diyor. Ahi diyor, Bruder sauber diyor.
Şeker. Şeker.
Diyor.
La wir satkınız bitti.
<laughs> Bu arkadaş da 3 lisan var. 3 lisan dışında da Rusça da biraz var.
Şekef ist ein Scheckheft dabei.
<laughs> Karadeniz'de olduğu için Rusça da biliyor.
Ja, das ist wichtig. Wenn da ein Scheckheft dabei ist, wenn der Scheckheft gepflegt ist, wenn da sämtliche Rechnungen dabei sind, wo wir die Kilometerzahl nachvollziehen können,
Bu nasıl bir şey lan? Şekef nasıl gepflegt oluyor Hasan?
O ilk
Hasan, şekef.
dann ist okay.
kez çekefti soruyor ya.
Weil der Kunde kommt, 117.000, alles schön und gut, der will
Normalde o çekeftisi iş yapar.
Evet ben de anlamadım.
Nachweise haben, weißt du?
Ama yok, bir de soruyor, bir de diyor ki Scheckheft muss gepflegt
Ben de anlamadım.
Wenn 117.000 gelaufen ist, okay, aber versuch mal den Preis trotzdem ein bisschen runterzudrücken, Bruder.
sein. Das Auto ist gepflegt und wird eingetragen im Scheckheft. Scheckheft nasıl gepflegt oluyor? Ben onu anlamadım.
Ben de anlamadım vallahi.
<laughs> Bu hayatta anlamamıştır kesin.
O çarşambalılar öyle yapıyor ya. Arabayı alıp satıyor.
Ja, okay, ist in Ordnung. Okay, kannst du machen, kannst du machen.
Ha, kızdı şimdi bak.
Verdienst du nicht, trotzdem nicht viel, aber mal schauen, mal schauen. Okay?
Bak Adem'i dinlemiyor. İstersen yap diyor. Ben sana söyledim diyor.
Ja, okay.
Neyin?
Senin bileceğin diyor.
Mach's gut, Bruder.
Boş ver Adem'i de.
Hı.
Biz keyif yapalım. Sen bir uzun hava çek.
Okay, ciao.
Ya ben şey yapamam ama senin sesin güzel Hasan, sen söyle.
Hallo Mary?
Bu video bayağı uzun oldu ama niye?
Ja, hi.
Hangi video?
Çünkü çekiyoruz sabahtan beri.
Du hast ja mich gestern angerufen, ne?
Sen evet sen
Biz hala çekiyoruz mu ya?
Tut mir leid, war ja bei der
çünkü
Neyi çekiyorsunuz? Kimi çekiyorsunuz?
Arbeit.
ya arkadaşlar dedi ki aha Blitzer.
Nasıl çekiyorsunuz? Anam. Ha.
Ja, ja.
Arkadaşlar dedik ki ticarete yeni atılan arkadaşlar dedik Adem'i dinleyin dedik.
Ich wollte eigentlich früher anrufen, aber es war irgendwie spät.
Bir iki şey öğrenin dedik. Ama tabii ki dedim ki dürüstlük de önemli.
Genau.
Yalan söylemeyeceksin, dürüst olacaksın.
Naja.
Ama bu işi diyorum Araplar
Nee, also du kannst einfach mal,
Altın kural.
Zehn Gebote.
altın kural.
Altın kural manen.
okay?
Aynen.
Altın kural.
Ja, also ich habe eigentlich
Şu altın kural hani şu var ya what
Zehn Gebote değil mi abi ya?
Sportentzug und ich hoffe,
happened in Aksaray stay in Aksaray. O
Vay.
bei Schottenbewegung ist es ja was anderes, weil
Ya sana şu cümleyi bir türlü öğretemedim arkadaş. Sen benim yanımda İngilizce konuşma ya.
ya what
das war ich.
Ya Hasan'ın yanında konuş, Emel'in yanında konuş, benim yanımda konuşma ya.
happened dedim ya.
What happens? No, what happens in Aksaray, stay in Aksaray.
Ja,
Bu ne lan? Bana ne demek istediğimi söylesene.
ja, ich habe gerade eben dein SMS gelesen.
Aksaray'da yaşanılan Aksaray'da kalır. Al.
Tekrar tekrar söyle.
Ah du Scheiße, bu muydu ya?
Tekrar söyle.
Oo.
Ja, ich bin jetzt Privatlauf.
What happened in Aksaray stay in Aksaray.
<laughs> Wir gehen jetzt zur Hochzeit.
Şimdi buranın neresi yanlış? Arkadaşımız bak, bu arkadaşımız.
Ja. Nee, also wie gesagt, wir können auf jeden Fall spielen, aber jetzt später auch nicht Hochzeit.
Ben Oxford İngilizcesi konuşuyorum. Bu arkadaş <laughs>
Ich guck mal wieder weiter, ne?
Bu arkadaş Oxford
Ne konuşuyorsun?
Oxford.
İngilizcesi. Bu arkadaş da sokak İngilizcesi konuşuyor. Yani Almancası da öyle.
Ja,
Slang anladığınız sokak Almancası.
Bizde slang abi, street language, street.
Slang, Street German.
ja.
Anlıyor musun? Öyle.
Street language.
Street language,
<laughs>
Evet, bir Hochdeutsch var, bir de
sokak dili.
Laber, also wenn du dich beim Hochzeitssport angemeldet hast, Und da brauchst du eigentlich, das ist kostenlos, das ist nicht
bir Straßendeutsch var. Straßendeutsch, Slang, Adem. Hayır. Ne yapıyor lan bu?
Evet arkadaşlar, Muhi neredeyiz şu an?
kostenlos.
Bad Oeynhausen'dayız. Biraz tanıtır mısın?
Ya bak arkadaşlar, burasını tanıtayım mı?
Bak biz...
Bazı arkadaşlar bilmeyen arkadaşlar var.
Ja, ja.
Burası Bad Oeynhausen arkadaşlar. Şu an otobandan Hannover'e gidiyoruz.
Nee, also wenn das schon 3 Tage angeboten wäre.
Şu an çarşının içinden geçiyoruz. Böyle bir saçmalık var mı ya?
Lass uns mal das mal anders sprechen. Also ich habe irgendwie zu laut drauf.
Otoban bitiyor. Bad Oeynhausen'a giriyorsun. Bad Oeynhausen'dan içinden geçiyorsun.
Ja, gut.
Tekrar otobana çıkıyorsun.
Wir hören uns, ne?
A2'ye Hannover için.
Tamam da lafını balla kesiyorum da
Ich kann gerne Rafael
Söyle.
niye bağırıyorsun? Sağır mı var?
betreuen, aber ich kann das nicht leider
Çok mu
Niye bağırıyorsun?
versprechen,
sesliyim?
Affedersin yani burada
weil ich bin eigentlich in der Woche nicht frei.
Emel konuşuyor. Ses çok sesli ses geliyor.
ya Emel de rahatsız oluyor zaten. Yani Emel'i ben hiç yani şimdi olaya katmak istemedim.
Ha. Onun için ben sesimi yükseltiyorum.
O kız zaten yani zavallı yani.
Diyorsun.
Emel diyemiyor da ben diyorum.